Hadi abi Zehra'yı ara. Hadi ara. Neredeyse yanına gidelim. Hem ben de biraz hava almış olurum.
Ayşe'cim, hiç arayıp rahatsız etmesek mi?
Ne rahatsızlığı abi? Unuttuysan hatırlatayım. Karın o senin.
Ya ne bileyim, çok sıkmak istemiyorum.
Abicim sıkmak ne demek? İnsan aşık olduğu insandan sıkılır mı hiç? Ya Nihat 7/24 benim yanımda olsa ben hiç sıkılmam. Ara hadi.
Tamam gel otur bir konuşalım. Bak anne, bu bir iş anlaşması. Yani gerçek bir evlilik değil. Lütfen sen de başka beklentilere girme.
Ömer mi? Niye belertiyorsun kız gözlerini? Atsana. Ya da dur, ben konuşayım.
Tamam, tamam anne açıyorum. Efendim?
Zehra, Leyla'da mısınız hala?
Notumu okumadın mı? Anneme geleceğimi yazmıştım.
Ha, birliktesiniz yani. Güzel, biz de çıkalım diyoruz.
Siz mi? Kimle?
Ayşe ile seni almaya geliyoruz.
Ama ben annemleyim. Hem Leyla daha iştedir bu saatte. Onu ayarlamam lazım.
Anladım canım, tamam. O zaman orada görüşürüz.
Tamam, tamam Leyla'yı arıyorum. Onun şirketinin oralarda görüşürüz.
Ömer mi? Buraya mı geliyor? Gelsin. Gelsin de elimi öpsün. Annesiyim ben onun. Biraz usul bilsin. Yol yordam öğrensin.
Anne, bak bu işin şakası yok. Sözleşme imzaladım diyorum. Eğer biri öğrenecek olursa... Hani hatırlıyor musun? Bir kadın gelmişti buraya.
Hatırladım. Ne olmuş ona?
İşte o Ömer'in kuzeni. Ya bizimle birlikte aynı evde yaşıyor. Zaten bu evliliğin gerçek olmadığından şüpheleniyor. Bunun bir anlaşma olduğunu öğrenirse...
Zehra Kaya. Tanıyor musunuz Zehra Kaya'yı?
Yok, tanımıyorum.
Teşekkür ederim, rahatsız ettim.
Evliliğinizi istemiyor yani. Kız yoksa bu kadının gözü olmasın senin kocanda.
Nasıl kandırdın onu?
Ben
Ben seni ilk gördüğüm anda nasıl sinsi bir yılan olduğunu anladım. Şu maskenin altına nasıl bir şeytan yattığını gayet iyi biliyorum.
artık çıkar mısın?
Onu bu nikaha hangi oyunla ikna ettiysen bulacağım. İşte o zaman kapı dışarı edileceksin. Nereden geldiysen oraya. Çöplüğüne geri döneceksin Zehra. Bu evlilik bir hata. Sizinkisi sadece bir evcilik oyunu.
Zehra, sana diyorum. Neyin peşinde o kadın?
Anne işte dedim ya. İnanmıyor, gerçeği öğrenmek istiyor.
Kız saf mısın sen ha? Demek kocanda gözü var o kadının.
Ben dosyaların hepsini bitiremedim. İstersen çalışma odanda bir göz atabiliriz. Ne dersin?
Hayırdır Ali? Bir sorun mu var? Sen eve iş getirmezdin.
Beni bilirsin. Bir sorun kafama takılırsa onu halletmeden rahat edemiyorum.
Neyse anne, bırakalım şimdi. Sen beni anladın değil mi? Bak konağa falan gitmek yok. Alev'le kesinlikle karşılaşmaman lazım.
Tamam, anladık. O kadından uzak duracağım. Ama sanma ki bu mesele kapandı. Bu artık namus meselesi. O damat bozuntusu ne yapması gerekiyorsa yapacak.
Of anne hala damat diyorsun ya. Bu gerçek bir evlilik değil diyorum. Neyse, benim çıkmam lazım.
İş anlaşmasıymış. Böyle bir hazine bulmuş, toprağa geri gömeceğim diyor. Neyse sen göm. Ben yeniden çıkarırım onu.